Değerli basın mensupları, Almanya Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, değerli dostum Sayın Christian Wulff'un davetine icabetle bir devlet ziyaretinde bulunmak üzere biraz sonra Berlin'e hareket edeceğim. Beraberimdeki üst düzeyli heyette Başbakan Yardımcısı Sayın Bekir Bozdağ, bize Berlin'de katılacak olan Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek ve Ekonomi Bakanı Sayın Zafer Çağlayan, ziyarete Stuttgart'ta dahil olacak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Taner Yıldız ve Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Nihat Ergün bulunuyor. Heyetimizde ayrıca değerli milletvekillerimiz ile basın ve akademi dünyamızın seçkin temsilcileri de yer almaktadır. Söz konusu ziyaretim, Cumhurbaşkanı Wulff'un geçtiğimiz Ekim ayında Türkiye'ye gerçekleştirdiği başarılı devlet ziyaretinin iadesi niteliğindedir. Böylece yaklaşık 9 yıllık bir aradan sonra Almanya'ya ülkemizden bir kez daha devlet başkanı seviyesinde ziyaret gerçekleştirilecektir. Ziyaretimin Türkiye-Almanya İş Gücü Antlaşması'nın imzalanmasının 50. yıl dönümüne denk gelmesi ise ayrı bir önem arz etmektedir. Türkiye ile Almanya arasında gücünü tarihten alan çok yakın dostluk ve ittifak bağları mevcuttur. Almanya ile büyük önem atfettiğimiz çok boyutlu işbirliğimiz her alanda çeşitlenerek hızla gelişmektedir. Ancak ben bu ziyaretimde geleneksel işbirliği alanlarımıza ilaveten özellikle bilim, teknoloji, Ar-Ge, enerji, çevre, eğitim ve kültür konularına da ağırlık vereceğim. Değerli dostum Cumhurbaşkanı Wulff'un ziyaretinden hemen bir yıl sonra Almanya'ya yapacağım bu ziyaret ikili ilişkilerimize kazandırmaya çalıştığımız dinamizmin ve çeşitliliğin müşahhas göstergesi olacaktır. Ziyaretim sırasında Sayın Wulff'la yapacağım resmi görüşmelere ilave olarak Almanya Federal Şansölyesi, Dışişleri Bakanı ve Baden-Württemberg Eyaleti Başbakanı da kabul edeceğim. Bu temaslarımda Almanya ile ikili ilişkilerimizin tüm veçeleriyle Kıbrıs ve Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler başta olmak üzere ülkemizi ve Almanya'yı ilgilendiren bölgesel ve uluslararası konularda da görüş alışverişinde bulunacağım. Bildiğiniz gibi Almanya Türkiye'nin en büyük ticaret ortağıdır. 4500 kadar Alman firması Türkiye'de faaliyet göstermektedir. Geçtiğimiz yıl ikili ticaret hacmimiz yaklaşık 22 milyar dolara ulaşmıştır. Bu yılın ilk 6 ayında ticaret hacmimiz 19 milyar dolara yaklaşmıştır. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre ticaretimizin %38 arttığını göstermektedir.
Ziyaretim sırasında iki ülke arasında ekonomik ilişkileri geliştirmeye yönelik temaslarda da bulunacağım. Bu bağlamda Berlin'de düzenlenecek Türk-Alman İş Forumu'nun açılışını Sayın Wulff ile birlikte gerçekleştireceğiz. Böylelikle iki ülke müteşebbis çevrelerinin bir araya gelmesine geçtiğimiz yıl Sayın Wulff'un ziyaretinde Kayseri'de olduğu gibi bu kez de Berlin'de öncülük etmiş olacağız. Ziyaretin vesilesiyle iki ülke Maliye Bakanları tarafından imzalanacak güncellenmiş Türkiye-Almanya çifte vergilendirmeyi önleme anlaşmasının da ülkelerimiz arasındaki ekonomik ilişkilere ayrıca ivme kazandıracağı kanaatindeyim. Temaslarım sırasında elbette Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği süreci hakkındaki görüşlerimizi de muhataplarımla paylaşacağım. Ayrıca Avrupa tarihi içinde akademik planda önemli bir yeri olan Humboldt Üniversitesi'nde yapacağım konuşmada Türk-Alman ilişkileri ve ülkemizin AB üyeliği hakkındaki görüşlerimi etraflı bir biçimde ortaya koyacağım. Değerli basın mensupları, ziyaretim sırasında değerli dostum Sayın Wulff ile birlikte kendisinin nazik ev sahipliğinde hem Berlin'de hem de doğum yeri olan Osnabrück şehrinde diğer resmi ve sosyal programlara katılacağım. Almanya'nın ekonomik açıdan itici gücünü teşkil eden eyaletlerinden Baden-Württemberg'e geçerek Stuttgart şehrinde Almanya'daki Türk toplumu mensupları, yerel yöneticiler ve ekonomik çevrelerle temaslar gerçekleştireceğim. İlişkilerimizin en önemli veçelerinden birisini şüphesiz insani bağlarımız oluşturmaktadır. Sayıları 2,8 milyonu bulan Almanya'daki Türk toplumu, iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesinde ve dostluğumuzun pekişmesinde müstesna bir köprü rolü oynamaktadır. Türk toplumunun Almanya'da hayatın her alanına sağlamakta olduğu önemli katkılardan dolayı memnuniyet duyuyorum. Bu katkıların çeşitlenerek her geçen sene daha da artacağına samimiyetle inanıyorum. Ziyaretim sırasında Almanya'daki Türklerin toplumsal hayatın her veçesine katkılarını, zenginliğini tescil eden bazı yayınların tanıtımını yapma fırsatını da bulacağım. Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkiler, tarihten aldığı güçle günümüzde emsalsiz bir nitelik kazanmıştır. Gerçekleştireceğim bu devlet ziyaretinin dost ve müttefik Almanya ile yakın işbirliğimizin daha da ileriye götürülmesine somut katkılarda bulunacağından şüphem yoktur. Teşekkür ederim.